Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte takipçimin hesabına giriyorum. Yani girdim bile. İlk öncelikle böyle bir tane şey karşılıyor bizi. 109. günde. Bakalım hemen şeylerine. Bak, bunda da varmış. Benim en sevdiğim dans bu arada. Tamam. Böyle şeyler var. Bu da ne? Bu dans çok güzel. Aa, şuna bak. Bende bunlar yok. Bunu nereden aldı acaba? Çok merak ediyorum. Onu ben sorarım sonra. Aa, çok iyiymiş. Bu arada Instagram'dan değil de Snapchat'ten verdi bana. Oo, şunlara bak. Yani Snapchat'ten bana söyledi de o. Ay, çok iyi bir hesap gibi gözüküyor. En çok merak ettiğim şey petleri ve şeyi. Petleri ve neydi kız onun ismi? Dansları değil de kıyafetleri de unutmuşum. Şimdi şunlara bir bakalım. İlk önce şuna bakmak istiyorum. Bu bende hiç yok. Bu bende yok. Şimdi çantasındaki şu şeyler. Aa, bu kutu da ne? Aa, şuna bakın. Burada ona bir tane kıyafet yapacağım. Kaydedeceğim. Çünkü bir hatıra kalsın. Hatta bir tane petin ismini de Ela hatıra koydu diyeceğim. <laughs> Yazacağım. Acaba ne hissedecek? Çok merak. Oo, balona bak. Ne kadar güzel hayaletli balon. Çok iyiymiş. Vardı. Şunları niye favorilere eklemedin kız? Allah Allah kız, Allah Allah. <clears throat> Evet. Sonra bir bakalım. Tam 109. seride. Tamamdır. Görevlerini yapmış mı? O bir de şey var. İstekası varmış. Hesap. Bakalım hemen. Bu arada hediye de vereceğim. Kendi hesabıma girsem mi bilmiyorum. Bunlar bir dakika. Petleri gözükmüyor. Bir dakika. Bakın. Sosis koymuş petin ismine. Başka. <laughs> Alya! Alya sen nereye geldin? Kızım benim.
Ne yapıyorsun sen burada?
İyi. Şimdi takipçimin hesabına bakıyordum ve takipçim de atmış petin ismini. <laughs>
Kız ne yapıyorsun sen bu hesapta?
Ya hayır, petine bakıyordum. Kızların bir tane takipçim, hani kızların takipçim hesabını verdi de o yüzden.
Kızların.
<laughs> Hoş geldin.
Ben de bir geleyim bir seni korkutayım dedim.
Hı.
Ay bu niye bu kadar saygırı var? Ay saygırı diyorum karga.
<laughs> Sultan papağanı veya karga mı? Teknoloji tavşan.
O ne? Keseye sıçan.
Bu da petleri o kadar da güzel gözükmüyor. O yüzden ben buna hediye vereceğim.
O büyüleyici kargısı var. Ben bunu çok seviyorum. Bende de bebek var. Penguen. Hediye at reddet. Sesimle video. Kız bu nasıl bir hesap? Gelen paket. Tamam sonunda. <clears throat> Evet sonra.
Kapibara var.
Ali bir şey söyleyeceğim. Sen buldum, ne yapacağız biliyor musun? Bundan sonra videolarım nasıl olacak biliyor musun?
Nasıl olacak?
Birazcık Özgüç TV'den özendim de. Sen bir petim olacaksın. <laughs> Petim olacaksın derken yani ses çıkaracaksın.
Aa!
Öyle yani.
Tamam.
Okey.
Tamam.
Tamam.
Kabul.
Evet tamam, kabul etti.
Özgüç TV bu videoyu izlesin kızma.
<laughs>
Ama Özgüç TV izlemez ki ya videoları.
Herkes yapıyor ya. Allah Allah. Herkes yapıyor.
Ele şu an ikinci ilk biz yapıyoruz.
Bir tek biz mi yapıyoruz? Ne?
Şu an ikinci ilk biz yapıyoruz farkındaysan.
<laughs> Neyse. Bu ne kız? Harbi gözükmüyor senin şeylerinde. Yani kızın şeyleri yeniden baslat.
49 efsanesi mi var?
Aa, güzelmiş de yani. Güzel güzel yani.
Enerjisi güzel.
İnsanlar yapamıyor yani. Bu ne? Pumps mı? Bakalım. O Pumps var. Aa. Tamam. O kadar bakmamıza gerek yok. Yani herkes olabilir bir şey bu. Şunu durduralım. Burada kıyafetlerini çok merak ettiğim için en sonu saklayacağım. Yani fotoğraflarına falan arkadaşlarıma da bakacağım. PK Maya verdi. Aa Ali sen mi verdin buna?
Hı hı.
Sen mi verdin?
Ben verdim, o da sonra bana da verdi, ben yine ona verdim.
Ha anladım. Onun da ismi Maya. Baksana.
Eylem
Takip edilenler. <laughs> Eloş beni takip ediyor.
44 takipçisi var.
Evet. Bir de bunlara bakalım.
Galiba.
<laughs> Bence bunun kim olduğunu anlamışsınızdır siz. Bence bunun kim olduğunu. Bu arada en sonunda kimin olduğunu söyleyeceğim.
Hı.
Bir şimdi bir kıyafet yapalım.
Çok anlaşılıyor ya kimin oldu.
Evet zaten kimin olduğu çok belli. Zaten isminden bile belli. Bak şunu çok isterim.
İsimler İşte bulasından bile bildi.
Evet. Şimdi söyleyeyim mi?
Ay ne ben. Yok şimdi söyle bence kıyafetini yap.
En sonunda söyleyeyim değil mi?
Kıyafetini yap öyle söyle.
Bir dakika.
Sen bir tane dansı ben seni dinledim. Sen bir tane dansı çok beğenmişsin. Onu nereden aldın demişsin. Hangi danstı o?
Şey bak şuydu. Bir tane takipçim. Sen de aldın mı bunu? Ay bir dakika.
Bilmiyorum, bir bakayım.
Nerede kız?
Ama bu bana otomatikman geldi.
Hı. Ha, sen aldın mı?
Ben aldım, bana otomatikman geldi.
Hı. Tamam. Sonra ay, bir dakika, bu ne ya?
Herkese otomatikman var Ela.
Bunu sen aldın mı?
Evet.
Bunu nasıl aldın ha? Ga ga ga.
Onlar bende var. Bu o yok.
Bunu takalım.
Ya da var bilmiyorum.
Bir de yok diyor.
Ay o saç ne?
Ya sen bunu almışsın. İstiyordun, almışsın. İyi ki de almışsın. Hiçbir şey kullanmıyorsun sen.
Ela?
Zaten söyleyeceğiz ya kimin olduğunu. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Arkadaşlar bu benim takipçim değil, bu Aliye. <laughs> Kimse böyle bir şey yapmadı diye. Yani böyle bir video yapalım dedik. Orada Aliye bundan sonra benim petim olacak. Aa, sen hangi pet olacaksın?
Pamps.
Hayır ya. Tam sorma. Başka bir şey oldu. Seslendirme yap.
Gri kedi.
Gri kedim mi var benim?
Evet var. İşte hesabıma gireyim Ela.
Ali verdim ben. Ali gel. <laughs>
Yemin ederim. Neyse o şey yapmayacağım. Nancy.
Ya Ali sana ne ya? İstediğimi yaparım Allah Allah.
Neye verdin?
Evet, ne istedi?
O neye verdin? Rakına verdim deme.
Hayır, akına vermedim. 2 tane, 3 tane birlik ayıcı. Bir tane tilki kiteyi ve yanında da başka şeyler de vardı. 6 tane pet verdi. Şu kıyafetlere bak. Ali sen bunları nasıl aldın? Ay çok iyi oldu. Bir dakika. Ali valla ben bu hesabı çok iyi kullanırdım.
Al senin olsun.
İyi misin Allah Allah.
Birlikte koymak Ela hesabı ne olacak? Ay o kıyafetleri ilk defa gördüm.
Yok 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 yok. O kıyafet ne cidden? Ah bu ne?
Benim bir tane kıyafetim var, onu giy.
Ne?
Ay bu ne tavşan kostümü.
Bir de sen bir şunun ismini değiştirsen çok iyi olacak. PK Max deyim yapsana.
<laughs> Karnı nasıl kırıldı adam.
Bunu giyeceğim ben.
Onu demiyorum ben, bir dakika vardı vermedim.
Ben onu istiyorum.
<laughs> Hayır Ela bak çok güzel.
Bu mu? Bunu mu giyeceğim? Ama bunu giymeyelim.
<clears throat> O kıyafetim gitmiş benim.
Ali of git ya Allah Allah. Ay bu da çok iyi ki. Bunu giysem.
Ha şu.
Ha. Ben bunu istemiyorum. Ay giysem mi ki? Bak bir tane çok gözüme çarpan var. Nerede kız? Az önce giydim hatta.
Şu mu?
Hayır. O değildi.
I can.
Şş. Ha bu. Bu. Ay çok iyi.
Ay.
<laughs> Hiç uymadı ki bu.
Bak onun altı da var.
<laughs> Böyle çok yakışmadı mı?
Yakıştı.
Altı nerede bunun?
Altı mı üstlerde?
Na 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 na. Tu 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 tu.
Bak altı şu. Etekli bir şey olması lazım.
Bir şey merak ediyorum. <gasps> Böyle çok iyi olmadı mı? Ay hayır bu olmaz.
Bak şu.
Bu veya bunu yapacağım. Veya sence bu veya bak üç tane seçeneğimiz var. Sence hangisi? Bak 1 2 3 hangisi bu mu?
Bu.
Bu daha iyi çok yakıştı biliyor musun? İçinden de bu geçiyordu. Bak benim en çok takmayı sevdiğim şey bu. Ya eskiden ben şunun içinde biliyordum bak. Bunun için değil.
<clears throat>
Ben bunu almak için o kadar zırlıyordum ki.
Nasıl ben söylüyordum?
Ama hep istiyordum. Acaba bunu taksak mı? Artık hiç de takmıyorum.
Hayır ben hiç tak... Ay.
<laughs>
Benim adım Ela.
Öyle ya.
Ay. İmanlı olduk.
Mina Müslam. Ay Mina Müslam.
Mina Müslüman. Mina Müslüman.
Müslam. Müslüm.
Müslüman.
Müslüman. Ha, tamam.
Müslüman.
Mina.
Müslüman.
Neyse ya. Herkes yapıyor diye söyledim. Yani öylesine değil. Yani şakasına. İroni. Arkadaşlar.
Şurada bir şarkı söylemek istiyorum. Kendimi zor tutuyorum.
İroni. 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 Ali ne ayağıma dokunuyorsun?
<laughs> Ne bileyim ben.
Ben de bunun başka renklisi var. Hadi yapma. Çık şuradan. Allah Allah.
Ya Minecraft oynayacaktık ya.
Oynayacağız. Bir bekle. Video çekiyoruz. Allah Allah.
Bir de pazardan <laughs> geldik.
Ne var ya? Pazardan gelmek kötü bir şey mi?
Ay bu bende ne işi var?
Bu da... Ay bu çok iyi oldu.
Güzel oldu.
Şunu deneyelim.
Bu annenin ayakkabısı.
<laughs> Hadi başka seçelim. Çok iyi oldu. Bir dakika.
Oo! Ama bence bu daha güzel oldu.
Tamam bunu takalım.
Aşık oldum şu an kendi karakterime.
Hadi bunu kaydedeceğim.
Oy ben bunu sevmiyorum artık ya. Ela. <laughs> Çıkar onu. Ay. Ela. Sen ben bir şey yaptım. Senin bana çok bebek bir tane yaptığı karakter var ya.
Ha.
Gözleri pörtlek.
Hı.
Tam gözlüğü var hatta.
Hı. Onu bıraktın. Ya Alya ya. Niye bir şey yaptın onu?
Ben bilmiyorum. Belki de değiştirmemiş olabilirim.
Tamam kaydediyorum Alya, böyle oldu. Hı.
Değiştirmişim. Yok yoksa onun yeri burasıydı.
Bu saçma salak kıyafeti sen mi yapıyorsun? Bu ne? Bu ne?
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs>
Güzel oldu bence.
Evet. Bir de Yunis'ine baktık değil mi? Neyine bakacaktık? O Ulya Hanım'ın.
Balı balıklarına.
Balık balık. Ali senin ismini değiştirebilir miyim?
Niye?
İsmin çok kötü.
Abi 61 elmasım mı var?
Evet hadi. Hadi değiştirelim.
Aa! Elmasım bitiyor.
Ya Maya diye isim mi olur?
Olur.
Hadi ne koyalım?
PK Maya XD maçım. K Maya. Büyük harflerle.
Hepsi mi büyük?
Hepsi büyük. Dıyım ekle sonuna. K Maya XD dıyım.
Bir dakika ya. Oldu mu?
Hı hı.
Ya şu çok kötü oldu.
Sussana kanka.
Oldu mu?
Oldu.
Yapıyorum. 30 elmas gitti. <laughs> Allah bismillah.
Ağlamıyorum tamam.
Neyse şunları da toplayayım bence. Bari. Hayır ya öf, abartma sen de.
İsmim değişti. Bayağı da mutluydum ben. Gerçi orada <laughs> da Maya var. Ama sonunda dayım var ya. Dayım.
4 elmas kazandın.
Dört elmasını atayım ben.
<laughs>
Kaç elmasım var?
35.
Girme.
Oha çok iyi oldu Aliya. Çok iyi olmadı mı?
Çok kötü ya, moralim bozuldu.
Bir de arkadaşlarına bakayım. Aylin buradaymış.
Feyza nerede ya? Feyza kaç gündür oyuna girmiyor.
Özgüç TV çıkmadı. <laughs> Şaka yaptım, şaka şaka.
Gerçi oyuna girmiyor, silebilirsin de.
Mira'yı da şaka.
Aa!
Aa, şaka yapıyorum Allah Allah.
<laughs> Pardon.
Admin 2 gün önce oyuna girdi. <laughs> Body'ye girince çıkardı.
Hele bir meleği sil var ya. Hele bir meleki sil.
Melek no, melek ne ki?
Elif şu melekten bahsediyor. Ay niye gösterdim ben?
Niye, ne oldu ki? Lan unuttum. Ya bu kız sana ne yaptı ki bu melek?
Onu hele bir sil var ya.
Ne yaptı ki bu?
Seni gebert. Oh! Ay melek, özür dilerim bu videoyu izliyorsan.
Aliya.
Ne?
Sileyim mi bunları?
Sil. Ay, sussana karnım.
<laughs> Aliya açılmış herhalde. Hadi Olya'nın hediyesini verelim.
Acıktım tabii. Nasıl vereceksin hediyen? Hediyemi istiyorum.
Tamam bak şimdi ben buradan kendi hesabıma gireceğim. Sen de buradan kendi hesabına gireceksin, tamam mı? Ben sana hediye vereceğim. Arkadaşlar bu arada hesabımı şey yaptığım için kapatmam gerek. Kapatmıştım. Tekrardan hepinize merhabalar arkadaşlar da bu benim ben niye böyle dans ediyorum?
Arkadaşlar Ela bana tokat attı.
Hayır ya. Hayır bak yalan söyleme, kes artık. Evet arkadaşlar şimdi Olya'nın hediyesini veriyoruz.
Paps istiyorum sen.
Bende Pumps yok, iyi misin Allah Allah.
Ay karakterime ne olmuş?
Herkes bende de Pumps istiyor. Hani biz yaptık ya.
Kim benim hesaba girdi?
<laughs> Aa ismi ne olmuş? Oh my god. Kim yaptı? Geliyorum geliyorum.
<laughs> Dünya bir gün önce oyunda değil.
Attın mı? Şaka sattım. Sen bana at.
Hediye göndersin bari.
Gelmiyor. Bir dakika dur.
Askımı vermem sana.
Alo yardım et.
Yapay zeka izin vermiyor.
Dur dur dur.
Askım istiyorum.
Hı, tamam.
Vermem.
Çok acı verici bir şey Ali'ye hediye verme.
Al sana hediye.
Sen de bana ver. Kedi. O kedileri ben biriktiriyorum.
Bir dakika. Vermeyeceğim. Bakma.
Eşek vereceğim değil mi?
Eşeğim var.
Tu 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 tu. Acaba Ali'ye ne hediye versek?
Eşeğim yokmuş, kusura bakma.
<laughs> Ali'nin çok sevineceği bir şey vereceğim.
Ya bunu istemiyorum ben. Yeter ya.
Tamam.
Küçük yapıyorum.
Öf, tamam bir dakika. Ayağını çeker misin?
Efsane istiyorum.
Efsaneyi mi istiyorsan? Hadi al al al. Arkadaşlar bu arada sizin de hesabıma girmenizi istiyorsanız, sizin de hesabıma girmemi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı atın.
Şimşek Megas diye bilek değil.
Tamam mı? Bu arada arkadaşlar bana güveniyorsanız, güvenmek istemeyenler vermesin hesabını. Yani bana güvendi diye Ali'ye verdim bunu. <laughs> Bana güvendiği için verdim.
Ya niye ağlıyorsun?
<laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. Salak. <laughs>
Ya ne lan? Bunu da vermiyorum.
Ya!
Gidiyorum ben. <laughs>
Gidiyorum. Sen.
Ay pardon, parmaklarımdan gelmiyormuş. Zor oldu şu an. Nerede bu kız ya?
Bir dakika.
Aa, buradaymış. Şimdi göndermiyorum yeter. Sen bir daha gönder bari. İyi bir bildiririm var ya, görürsün.
Çok komik.
Ne yapıyorsun? Ne? İle?
Ne?
Niye oynamıyorsun? Hadi.
Bekleyin arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Ne oluyor?
Video çekiyorum. Çık şuradan. Git. Neyse arkadaşlar, benim bugünlük videom bu kadar.
Ben sen bize bak, ben sana konuşacağım.
Sus be. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, benim bugünlük videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.